Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu bir gün, mutlu bir hafta diliyorum. Bir yaşam ve spor programıyla yine karşınızdayız. Sevgili seyirciler, gündem çok sıcak biliyorsunuz. Program Yaşam ve Spor. Yaşama dair her şeyi konuşabildiğimiz bir program, benim programım biliyorsunuz. Elbette içinde spor da var, içinde sanat da var, sinema da var ve siyaset de var. Bugün biraz siyaset ağırlıklı konuşacağız. Çünkü hepimizin geleceğini, çocukların, gençlerin, doğanın, dostumuz olan hayvanların geleceğini belirleyecek olan bir seçim sürecindeyiz ve seçime gidiyoruz. Alacağımız kararlar hepimizi inanılmaz bir şekilde etkileyecek kararlar. Doğru almamız gereken kararlar. O yüzden bugün ağırlıklı olarak siyaset konuşacağız ve siyaseti de İzmir Sol Parti İl Başkanı Kadir Bülbül'le görüşeceğiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ank-
Teşekkür ederim programa aldığınız için beni.
Elbette sağ olasın. Ankara'dan sonra ilk defa görüşüyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Keyifli bir süreci yaşadık Ankara'da. Ee, kongre sürecimiz var.
Bir kongre sürecimiz vardı.
Onu da konuşacağız elbette. Değerlendireceğiz. Sevgili seyirciler, e, Sol Parti'nin seçimlerdeki tutumu ne olacağını, gündemi nasıl belirlediklerini, neler düşündüğümüzü konuşacağız. Ama ben zaman zaman başkanım diyeceğim, zaman zaman Kadir abi diyeceğim. Bunu da birlikte paylaştığımız dostluğumuza, arkadaşlığımıza ve yoldaşlığımıza verin. Çünkü böyle bir süreçten geliyoruz. İlk defa karşılaşmıyoruz, kendisiyle karşılaşmıyorum. Benim aynı zamanda abim, sevgili yol arkadaşımız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi ne diyoruz? Ee, nasıl buluyoruz? Yani e, sokağı nasıl buluyoruz? Türkiye'de şu an inanılmaz bir şekilde herkesin etkilendiği bir ekonomik şey var, pahalılık var.
Evet.
Bu sizi, beni, gençleri, sokaktaki herkesi etkiliyor. Ee, nasıl görüyoruz? Bunu bizi izleyen kişilere aktaralım. Sol Parti ekonomiye, e, laikliğe, siyasete nerede duruyoruz ve ne yapıyoruz?
Siyaseti, evet, hayatı. Tabii. Ya şimdi şöyle bir durum var. Yani Türkiye belki tarihinin hiç olmadığı kadar büyük bir kriziyle karşı karşıya. Bu kriz sadece ekonomik kriz değil. Bu kriz siyasal bir kriz, bu kriz e, hukuksal bir kriz, bu kriz insanlık krizi haline döndü.
Hı hı.
Bu kriz laikliğin krizi haline döndü. Devletin bekası krizi haline döndü.
Döndü. Hı hı.
Yani Türkiye çok problemli bir ülke haline gelmiş durumda. Toplumsal barış çok zedelendi. E, toplumun dayanışma duyguları çok zayıfladı. Hani biraz e, toplum altta kalanın canı çıksın modunda bir hayat sürdürüyor.
Bir anlayışa dönüştü. Evet. Hı hı.
Ha, bizim buradan çıkmamız lazım. Yani Türkiye sadece bir ekonomik krizle uğraşmıyor.
Hı hı.
Çoklu bir krizle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Toplumun çok önemli bir bölümü E, yani kadınlardan, emekçilerden, gençlere kadar, çocuklara kadar e, büyük e, bir e, baskının altında, e, yok oluşun altında.
Çocuklardan. Hı hı. Hı hı.
Ben Türkiye'yi hani böyle bir, bir çeşit e, uçurumun kıyısında gibi e, görüyorum.
Hı hı.
Ya buradan çıkacağız e, ya düşeceğiz.
Hı hı.
Böyle bir, evet evet, ya hep beraber çıkacağız ya da düşeceğiz.
Ya hep birlikte çıkacağız ya. Hı hı.
Öyle bir noktaya gelmiş vaziyetteyiz.
Hı hı.
Yani e, evet doğrudur, sokakta insanlar büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya. Son bir yıl içerisinde yani e, enflasyonun yüzde yüz ellilerde seyrettiği bir ülke haline geldik.
Hı hı. Seyretti. Hı hı.
E, bunun yanı sıra hani kirasın, kiralardan tutun da e, okul masraflarından tutun da sağlığa kadar her şey, ama her şey, aklınıza gelebilecek her şeyde insanlar büyük bir yoksulluk, yoksullaşma hali içindeler.
Kıyafetlere kadar her şey. Hı hı. Hı hı.
E, bu, bu gerçeklik. Ama bunun yanı sıra toplumun yaşadığı çok büyük bir sosyal kriz var.
Hı hı.
E, siyasal kriz var, devlet krizi var.
Hı hı.
E, buradan çıkmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Ve biz meselelere biraz böyle bakıyoruz yani. Toplum da bunu yaşıyor zaten şu anda.
Hı hı. Hı hı. Aynen katılıyorum. Yani e, ilk, ilk etapta ekonomik kriz çok ciddi boyutlarda.
Evet.
Zaman zaman kendi programımda da söz ettim. Bir kez daha dile getirmiş olayım çok kısa bir şekilde. Gevrek, peynir, çay dört kişilik bir aile yediği zaman ayda on bin sekiz yüz lira para gerekiyor. Yani inanılmaz bir rakam. Şimdi böyle bu, Türkiye toplumuna baktığın zaman ortalama aile yapısı dört kişiden oluşuyor diye düşündüğünüz zaman hiçbir şey yapması on bin sekiz yüz lira gibi bir para lazım. Ve sokakta insanlar artık açlıktan dolayı birbirlerine saldırma pozisyonundalar. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Yani
Yani ya şöyle bir baksanız bile yeterli, biliyor musunuz? Bir, belki bugüne kadar hiç yapmadığımız şeyi yapıyoruz. Bir marketten çıktığımız zaman elimizdeki fişi tekrar tekrar kontrol ediyoruz. Acaba bir yanlışlık mı var? Yani elimde aldığım üç beş parça şey e, üç yüz lira tuttu.
hı hı,
Örnek veriyorum.
hı hı,
E, niye böyle diye elimizdeki fişe bakıyoruz. Ama fiş gerçekliği yansıtıyor aslında.
evet,
Yani bir problem yok fişte. Fakat hayat bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde öyle bir yere geldi, evrildi ki dediğinize katılıyorum.
problem yok.
İnsanlar büyük bir yoksullaşma içerisinde.
Hı hı,
E, yani sadece mesele asgari ücret meselesi de değil ki e, bugün çalışanların yaklaşık yüzde altmışı, yüzde altmış beşi artık asgari ücret seviyesinde ücret alır hale geldiler.
evet, hale geldi.
E, ya burayı da görmek lazım. Yani ülkedeki, evet,
Çok büyük bir şey ve o ücrette de çok büyük bir eşitsizlik de var aynı zamanda. Yani bir taraftan bakıyorsunuz, bu dünkü e, Bir Gün Gazetesi'nde vardı galiba.
çok hem de.
Yani bir profesörün aldığı maaşla e, camideki imamlık yapan bir kişinin aldığı maaş arasında inanılmaz bir fark var. Yani ücret gelir dağılımında eşitsizlik var ve bu da insanları geriyorlar ve insanların kaygı durumları çok ciddi şekilde üst seviyeye çıkmış durumda.
Bu, bu şeye de yol açıyor. Yani gençlerimizin ülkeyi terk etmelerine de yol açıyor. Yani çünkü gelecek göremiyorlar.
Hı hı.
Bir üniversitede okuyor.
Hı hı.
Ee, üniversite mezunu olduğu zaman e, hayatını sürdüreceği bir gelirinin olmayacağını görüyor.
Hı hı.
E, ülkeden çık- çıkıp gitmek istiyor.
Kaçma. Göç sayı çok fazla.
Başka başka bir ülkede hayatını kur- kurmak istiyor.
Ya çok kolay yani onlara e, çekin gidin demek çok kolay.
Birçok, değil mi?
Yani çok kolay yani.
Yani şey, e, ülkeyi kimden uzaklaştırıyorsun, kimi bu ülkeden uzaklaştırıyorsun?
Yani
Biz bu topraklara sahip olan insanlarız.
evet yani.
E, köklerimiz ta e, Bedrettinlere, Şeyh Bedrettinlere kadar uzanan bir geçmişimiz var. E, ama birileri işte giderlerse gitsin diyor. Ondan sonra bir bakıyorsun sağlık sektörü çöküyor.
Evet yani.
E, sıkıntı çok fazla. Bir başka boyutta da insanların doğru bilgi alma konusunda medyanın da, görsel yazılı medyanın da e, çok etkisi var değil mi abi? Yani doğru bilgiyi alamıyoruz bir tarafıyla.
Çok hem de e, E şimdi hepimizin bildiği bir gerçeklik var. E, A K P iktidarı hani iki bin ikide iktidar olduktan sonra bir süre böyle devam etti.
Hı hı.
Fakat onlar da bir şeyi görüyorlar. Bu toplumu manipüle etmek lazım. Bunun yolu yordamı e, medyaya sahip olmaktan geçiyor.
Medya.
Gazetelere, televizyonlara sahip olmaktan geçiyor. Büyük operasyonlar yaptılar. E, ülkede artık e, hani eskiden medya patronları işi medyacılık olan e, patronlardı.
Hı hı. İnsanlar vardı. Hı hı.
Ama şimdi artık öyle değil. Şimdi değişik yatırımları olan e, büyük sermaye sahiplerine bu medya e, peşkeş çekildi. Onlar da iktidarın borazanlığını yapıyorlar.
Hı hı.
E, siz çıkamıyorsunuz. Muhalif insanlar buralarda sözlerini söyleyemiyorlar. Ve her gün, her gün ama bir televizyon kanalında e, kendinden menkul e, bir kariyeri olan bir sürü insan orada, evet orada her konuda konuşuyor.
Hı hı. Kişi çıkıyor.
Her konuda konuşuyor. Yani biz örnek veriyorum.
Evet.
Hani, yani stratejik araştırma uzmanı diyor.
Liyakatsızlık var zaten.
Neyin uzmanı olduğunu bilmiyoruz. Askeriyeden konuşuyor, polisten konuşuyor, ekonomiden konuşuyor, dış siyasetten konuşuyor. Her konuyu biliyorlar. Her konuya hakim olduklarını zannediyorlar.
Hakim olduklarını sanıyorlar.
Fakat verdik, verdikleri bilgi tamamen manipülatif bilgiler, e, gerçeklikten uzak bilgiler.
Hı hı. Hı hı.
E, toplumu o, hani bu, bu siyasetin e, iktidarın arkasına dizmeye dönük işler.
Susturma yönünde.
Ne yazık ki medyada artık e, bizim anladığımız anlamda bir gazetecilik, bizim anladığımız anlamda bir habercilik yok artık yani.
Bir abimizin tanımıydı. Bir gazeteciler var, bir de gazeteciler var. Bir palto tutanlar var, bir de kafa tutanlar var diye.
Yani evet.
Ama o işi de iyi yapamıyorlar e, sevgili başkan. Yani e, şeye Yıldırım Demirören'e çok büyük krediler vererek, Ziraat Bankası'nın kredilerini verdirterek karşıda geri dönmediği halde Doğan grubunu ele geçirdi. Geçenlerde, e, geçen hafta sanırım yine gazetede yansıyan, şimdi Yıldırım Demirören'den alıp bir başka e, gene onların yandaş olanlardan bir patrona şeyi, e, medyayı devredecekler.
Evet, evet. E, T R T'ye bakın, T R T'ye bakın aynı şey.
Onu da beceremiyorlar. Hı hı.
Yani T R T bir kamu kurumu e, ve Türkiye'de en güvenilir e, medya organıydı bir dönem.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani şimdi T R T'deki programlara T R T'deki programlara bakın.
Anadolu Ajansı öyleydi. Hı hı.
Anadolu Ajansı'na bakın. Anadolu Ajansı'nın e, her seçimde e, nasıl bir manipülatif bir e, şey izlediğini, yayın izlediğini hep beraber görürüz yani.
Hı hı. Hep öyle.
Sokak böyle.
Evet, sokak böyle.
Yani ekonomide boğuluyoruz, e, sinemada boğuluyoruz, sanatta boğuluyoruz çünkü konserler etkileniyor.
Evet.
İnsanların konsere gitmemesi için, insanların alışveriş yapmaması için, insanların bir araya gelip sohbet edememesi için birçok sıkıntılar günlük yaşamımızı belirliyor. Biz yine Sol Parti'ye dönelim. Başkanım, geçen hafta e, Ankara'da konferans yapıldı.
Evet.
E, seçimlerde Sol Parti'nin alacağı tavır, bir tarafta Cumhur İttifakı var, A K P ve M H P'nin olduğu, bir tarafta da geniş halk kesimlerinin oluşacağı ittifak var. Sol Parti olarak e, nerede duracağımızı, ne yapacağımızı e, bir de onları konuşalım isterseniz.
Tabii, tabii. Ya şimdi şöyle söyleyeyim öncelikle. Bu seçimler e, muhtemelen Mayıs ayında yapılacak bu seçimler bizim ülkemiz için artık bir referandum niteliği taşıyor.
Hı hı.
Yani iki bin on yedideki anayasa referandumu gibi e, ya hayır diyeceğiz, yirmi yıllık bu kötülük iktidarına son vereceğiz, hayır diyeceğiz ya da bu, bu iktidar devam edecek.
Hı hı. Hayır diyeceğiz. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir e, çık şeydeyiz, e, noktadayız.
Tercih noktasındayız.
Evet, tercih, tercih noktasındayız.
Evet. Hı hı.
Biz Sol Parti olarak e, yani önümüzdeki süreci ikiye, e, ikili bir görev olarak tanımlıyoruz. Birinci görevimiz e, to-, bütün toplumsal muhalefetle beraber e, bu kötülük iktidarına, yirmi yıllık A K P iktidarına son vermek.
Hı hı. Hı hı.
Bu tek adam rejimine, evet, tek adam rejimine son vermek.
Artık yeter demek. Hı hı.
Çünkü bu artık Türkiye'nin son noktası. E, şöyle söyleyebilirim. Yani eğer iki bin yirmi üç yılının bu seçimleri belki de kaybedersek, yani halkımız bütünüyle, toplum bütünüyle kaybetmiş olacak ve belki de bir daha e, bu benzeri bir seçimi görmeyeceğiz bile.
Yaşamayacağız.
iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörtteki e, yerel yönetim seçimlerinin bile nasıl olacağını bilemez hale geleceğiz. Öyle bir ayrımdayız. Birinci kısım bu.
Hı hı.
E, bütün e, yani altılı masadan tutun da e, onun dışındaki bizim de dahil olduğumuz bütün ilerici e, birikime sahip sol sosyalist yapılara kadar, e, bütün toplum kesimlerine kadar, kadınlardan gençlere, emekçilere kadar herkesin üzerinde durması gereken ve üzerine sorumluluk alması gereken şey bu.
Hı hı. Onun dışında da hı hı. Hı hı.
E, bir arada duracağız.
Hı hı.
E, bu iktidar karşısında ortak tutum geliştirmek zorundayız. E, bunu bir kere durdurmamız lazım.
Hı hı.
Hani evet, en geniş katılımda ben hemen e, yani bir örnek vermek isterim.
En geniş katılımı, en geniş yelpazeyle
E, Brezilya'da e, Bolsonaro e, benzer, e, Tayyip Erdoğan benzeri bir siyasi karakter.
hı hı. Hı hı.
Hem dindar, e, hem milliyetçi, hem kapitalizm aşığı, hem sermaye aşığı, e, kadın düşmanı. E, böyle bir, bir adamdan bahsediyoruz.
Hı hı. Kişi.
E, Lula seçimi seçimlere giderken topluma verdiği mesaj şu: E, bizim arkamıza gelin, bizim arkamızda durun, bizimle birlikte olun. Bizim bu cehennemin kapısını kapatmamız lazım. Bu çok güzel bir söz.
Hı hı. Hı hı.
Yani cennetin kapısını bırakalım, o, o dursun orada.
Bırakalım. Hı hı.
Ama bunun karşısında bir cehennem kapısı var. Burayı kapatmazsak biz bu cennetin kapısını da göremeyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ha, bizim biraz meseleye böyle bakmamız lazım.
Evet.
İkili kısım, ikinci kısımda daha doğrusu şöyle bir durum var. Ee, A K P sonrası, olası bir A K P sonrası iktidar sadece basitçe iki bin on yediye iki bin on yediye dönerek, yani iki bin on yedideki parlamenter sisteme dönerek ya da söylendiği gibi içeriği de tam doldurulmamış, güçlendirilmiş parlamenter sistemde Türkiye'nin çözülebilecek problemleri yok artık.
Önceki parlamenter sistemi. Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin problemleri o kadar birikmiş, yirmi yıllık büyük bir tahribat var.
Daha büyük. Hı hı.
Ee, bu tahribattan çıkmanın yolu, e, çok ciddi bir, e, devrimci dönüşüm programıyla mümkün olabilir.
Dönüşüm gerektiriyor.
E, burada, burada sola, burada ilericilere, burada yurtseverlere, burada devrimcilere çok önemli görev düşüyor. Bütün toplum kesimleriyle bizim, e, önümüzde çıkacak, e, herhangi bir iktidarda, e, böyle bir baskılanmayı onlara yapmamık, yapmak zorundayız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun mücadelesini vermek zorundayız. Daha doğrusu bugünden daha toplum içerisinde ciddi bir toplumsal halk muhalefetini örmek zorundayız.
Örgütlemek lazım.
E, yoksa A K P'siz bir A K P düzeni, e, Türkiye'nin problemlerini çözmez.
Hı hı. Çözmez.
Çözmez. Yani altılı masada, e, altılı masanın biliyorsunuz, e, Başat Partisi C H P. Ama C H P yüzünü tamamen, e, yönünü tamamen sağa dönmüş durumda.
Hı hı.
E, sağ politikalardan, evet, sağ politikalardan etkileniyor.
Politikalarını ona göre belirliyor. Hı hı.
Oraya doğru, e, konuşmalar yapıyor.
Hı hı.
En son Türkiye'nin gündemi bile değilken türban meselesini bir anayasa meselesi haline dönüştürdüler.
Türban meselesini gündeme getirdi.
Ya ülkede, ülkede büyük bir yoksulluk var, ülkede işsizlik var, e, geçim sıkıntısı var, e, hukuk diye bir şey kalmamış, eğitim, e, çok kötü durumda, yerlerde sürünüyor, sağlık sistemi çok bozuk.
Büyük hata. Hı hı. Yerlerde sürünüyor. Hı hı.
Bütün bunlar dururken yani Türkiye'nin gündemi bile değildi.
Ki C H P'nin de söylemesi gereken bir durum da yok zaten ortada.
Değildi yani. O öyle bir şey de yoktu ortada yani.
Yani Cumhuriyeti kuran bir parti, e, kitlelerin nezdinde en örgütlü olan bir partinin durup dururken türbanı gündeme getirmesi artık hani bilemiyorum da ama bir seçim taktiği mi her neyse büyük bir hata. Büyük bir noktada hata noktasında. Yani gündeme, gündeme gelmemesi gereken bir konu.
Çok büyük bir hata. E şimdi çok büyük bir hata şöyle.
Yani kimsenin sorunu değil.
Bizim laikliği kazanmak diye bir derdimiz var. Bakın laikliğin kırıntıları bile yok artık.
Hı hı.
Ya şu anda memlekette laikliğin kırıntıları bile kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
Belki eleştirebiliriz. Bir önceki, hani bugünden önceki laiklik uygulamalarını ya da sosyal devlet uygulamalarını eleştirebiliriz.
Bazı şeyler yapılabilir, eleştirilebilir tabii ki.
Tabii ki eleştirebiliriz.
Hı hı.
Yanlış uygulamalarından bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ama ortada bir gerçeklik de var ki bugün e, Cumhuriyet'in topluma verdiği en e, temel e, kazanımlar, ilerici kazanımlar bile parça parça yirmi yılda yok edildi.
Hı hı. Yok edildi.
Yok edildi. Kamuculuk yok edildi. Ha şöyle bir şey olabilir mi? Ya Türkiye hiçbir böyle bir dönemle karşılaşmamıştır. Ülkenin Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okulu var. Ülkenin Sağlık Bakanlığı'nın özel hastanesi var.
Sağlık Bakanlığı'nın hastanesi var.
Ülkenin Ticaret Bakanlığı'nın şirketi var ve devlete dezenfektan satıyor. Şimdi ya böyle bir böyle bir durumdan bahsediyoruz yani.
Yani nasıl bir... Bütün bunlar varken, bütün bunlar içerisinde kalkıp da e, şey, türbanı e, ya da kıyafet serbestliği getireceğiz deyip bunun gündeme getirmenin e, peşine takılmanın e, ya hiç kabullenir bir tarafı yok.
Yani evet. Yok yani toplumun toplumun derdi bu değil. Toplumun çözülmesi gereken çok büyük problemleri var. Bakın bu ülkede yani konudan konuya geçiyoruz belki ama her gün iki tane kadın öldürülüyor. Ortalama iki kadın öldürülüyor. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden meclisten yapılması gereken, meclis yap, meclisin yapması gereken bir uygulama olmasına rağmen Cumhurbaşkanlığının kararnamesiyle çıktı.
Çıkıyor.
Bir gecede.
Ki o kararnameyi de uygulamaya da kendileri getiriyorlar.
Evet. Bir gecede oldu bu.
Hı hı.
Ve bugün bugün e, mahkemelerde yani e, vahşice katledilmiş kadınların e, suçluları e, çok rahat, evet çok rahat indirimler alabiliyorlar.
Serbest bırakılıyor.
E, namus meselesini öne sürerek, benzeri şeyler öne sürerek işte gece ge- tahrik olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Tahrik oldum gibi saçma sapan bir gerekçe.
E, şu saatte sokağa çıktı diyorlar. Şöyle giyindi diyorlar. E, ya bunlar bunların hepsi hem e, bir gericilik, hem laikliğin ortadan kaldırılması.
Hı hı. Hı hı.
Eğitime geçin, eğitime bakın. Bugün okullarda çok ciddi tarikatların, cemaatlerin Milli Eğitim Bakanlığı'na yaptığı e, protokoller var ve orada e, söyledikleri şey şu, seçmeli din dersi diyorlar ama zorunlu seçmeli din dersleriyle e, gençlerin, çocukların e, sürekli gericileşmesini, kindar ve dindar bir nesil yaratma çabalarını hala devam ettiriyorlar.
Protokoller var. Hı hı. Ki din eğitimi dediklerinde de sadece bir dine empoze edilmesi var.
Tabii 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 tabii.
Yani eğer daha özgür kalacaksa bütün dinlerin aktarılmasıdır ama sorunumuz da sorunumuz da din dersi de Türkiye'de laiklik elden gidiyor.
Yani
Artık kız şey olarak yani e, kağıt üzerinde dersek laik diye söyleyebiliriz. Geçen günkü gazeteden bir tanesinde yine Gü- Güneydoğu illerimizden bir tanesinde e, şey okullarda kız ve erkek ayrı ayrı müfredat görüyorlar. Ayrı ayrı eğitim görüyorlar. Bu var.
çok çok okul var böyle.
Birçok okul var. Bizim sorunumuz bu.
Evet.
Bizim sorunumuz laiklik. Türkiye'de laiklik gidiyor. Biz laikliği kaybettiğimiz zaman çok şeyi kaybedebiliriz. Türkiye'de ö- şey e, özelleşme var. Türkiye'deki bütün kamu kaynakları Bunlar satıldı. E, fabrikalarımız satıldı. E, geçen bir örnek çok güzeldi. Diyor ki sen e, süt fabrikasını satarsan şimdi yirmi beş liradan otuz liradan süt almak için şey yaparsın, feveran edersin.
Evet.
Bu noktaya gelindi.
Dünyanın en gelişmiş kapitalist ülkeleri bile kendi ülkelerinde e, çiftçilerinin e, çiftçi çiftçilerine e, birçok konuda e, destek oluyorlar.
Hı hı.
Bizim ülkemizde bütün bunlar kalktı. Yani e, bu ülkenin iki tane, üç tane gübre fabrikası vardı.
Hı hı. Hı hı.
Kamunun gübre fabrikası vardı.
Tabii ki, tabii ki.
Bitti. E, Zirai Donatım Kurumu vardı. Bitti.
Bitti.
E,
Şeker fabrikaları var.
hepsi bitti.
Sümerbank vardı bu ülkede. Bu ülkenin yani kendi yaratılmış olan kamu kaynakları yok.
Yani ben hatırlıyorum bu e, Özal'lı yıllarda e, şöyle bir e, şey yapılırdı. Liberal e, ekonomik e, savunucularının e, söylediği şey buydu. Ya devlet e, pijama mı satar? Devlet ayakkabı mı yapar?
Hı hı. Hı hı. Terlik mi yapar?
Ama oradan geldik, e, oradan geldik devlet petrokimya tesislerini sattı.
Hı hı.
Devlet e, iletişim kanallarını sattı. Yani her şeyi sattı.
Telekomünikasyonu sattı. Hepsini sattı.
Yani okulları okulları özelleştiriyorsunuz. Bakın özelleştirme dediğiniz şey nerelere geldi?
Hı hı.
Hastaneleri özelleştiriyorsunuz. Sağlığı özelleştiriyorsunuz. Eğitimi özelleştiriyorsunuz.
Hastanelere gitmek için bin- binlerce para lazım ve geçim sıkıntısı çeken insanlara bunu sunuyorsunuz.
Yani evet yani bizim bizim savunacağımız şeyler bunlar. Kamuculuğu savunacağız.
Hı hı. Hı hı.
Kamuculuğu savunacağız.
Laikliği savunacağız.
Laikliği savunacağız. Tam bağımsızlığı savunacağız. Bugün e, A K P eliyle yaklaşık on yıldır Türkiye sadece Orta Doğu'da, sadece Akdeniz'de neredeyse bir tane ülkeyle bile e, dostluk ilişkisi yok.
Hı hı. Dostluğumuz kalmadı. Hı hı.
Çünkü e, alt emperyal bir ülke gibi davranıp emperyalizmin e, kayığına binip e, eski Osmanlıcı hayallerle e, yani e, Şam'da cuma namazı kılma hevesleri, e, Rusya'ya e, yanaşma halleri, buradan geçiyorsunuz Libya'da, yani bunu Tayyip Erdoğan söylemişti.
Hı hı. Yanaşma, su şey özellikle.
Libya'da e, NATO müdahale ettiğinde NATO'nun ne işi var demişti.
Ne iş var diye
Bir hafta sonra NATO'ya biz de gelelim oraya.
çağrısında bulundu.
Evet yani böyle oldu.
Evet.
Akdeniz'de e, bir petrol araması, e, doğalgaz araması var ve Akdeniz'e kıyısı olan bütün ülkeler e, bunun bir parçası durumundayken e, yani sen sizin hepinizi reddediyorum diyorsun ama şimdi oyunun dışındasın. Bak orada bir üretim var ve sen bunu yapamıyorsun şu anda.
Yapamıyorsun. Ve şimdi de e, Esed dediğin, Esad dediğin, katil dediğin kişiye yanaşma var.
Evet.
Çok tutarsız bir dış politikamız var.
O, o artık o artık dış politikanın geldiği en rezil halimizdi yani.
O da işin evet.
Başkanım, bu program elbette ki tabii daha uzun sürmesi lazım.
<laughs> Evet, evet.
Daha uzun konuşacağımız şeyler var ama e, YouTube üzerinden yayın yapılınca belli bir süre içerisinde izlenme şeyimiz var.
Tabii. Çok anlatacağımız şey var ama bu kadar olabiliyor yani.
Ama elbette bir araya geleceğiz. Yine de konuşacağız. Ama öncelikle vurguladığınız şeyi bir kez daha altını çizmek istiyorum. E, Sol Parti işte seçimlerde e, Cumhur İttifakı'nın karşısında yer alan en geniş halk kesiminin içerisinde olacak.
Evet.
E, ve bu seçim bizim için bir tercih noktası. Yani e, bağımsız, demokratik bir yaşam biçimi mi tercih edeceğiz yoksa yirmi yıllık iktidarın bu ülkeye getirdiği şeyi mi seçeceğiz?
Evet. Evet, yani bu cehennemin kapısını kapatacak mıyız?
Sadece buna bakacağız. Kapatacak mıyız yoksa
Yoksa bunda yanmaya devam mı edeceğiz?
bunu, bunu hep birlikte göreceğiz.
Evet, ayrım noktamız burası.
Bir taraftan da bunu da bugünden örgütlemek, bugünden sokakta olmak, bugünden bunu e, anlatmak zorundayız galiba.
Evet.
Herkes, bu ülkeyi seven herkes olarak.
Tabii, tabii. Ben bir çok kısa bir e, şey de söylemek isterim.
Tabii ki. Hı hı.
Yani bu siyasi iktidarın nasıl bir seçime gittiğini, e, yani her şey normalmiş gibi davranılıyor. Özellikle altılı masa yani e, kimsenin e, sesini çıkarmasını istemiyor.
Hı hı.
E, seçime odaklanın, o gün e, oy vereceğiz, o gün değiştireceğiz diyor. Ama biz A K P'nin e, bugüne kadarki seçim pratiklerini biliyoruz.
Hı hı.
E, her türlü hilenin, her türlü baskının, her türlü e, provokatif e, eylemliklerin yaşanabileceğini biliyoruz.
Eylemlerinin.
E, zaten adım adım yaşıyoruz. Yani e, H D P'nin neredeyse elliye yakın e, belediyesine el koydular, çöktüler.
Hı hı. Kayyum atadılar.
Bu günümüzün tabiriyle söylersek çöktüler.
Evet. Evet. Aynen.
Şimdi H D P'yi kapatmaya çalışıyorlar. E, dava devam ederken H D P'nin e, para yardımına el koydular.
Kesiyorlar. Evet. Bloke ettiler.
E, evet, ona el koydular.
Bloke ettiler. Hı hı.
E, bakıyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon çekmeye devam ediyorlar. E, Ekrem İmamoğlu'nu belki görevden alacaklar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şaşırmamak lazım.
Şaşırmamak lazım.
Hakikaten şaşırmamak lazım yani.
Ama bunlara da hazırlıklı olup bir e, hı hı.
Hazırlıklı olmamız lazım. Hepimizin hazırlıklı olması lazım. O kadar kolay değil. E, seçim güvenliği diyoruz.
Önemli. Hı hı.
Seçim güvenliği yine aynı şekilde nasıl ki bu siyasi iktidarın karşısında birlikte tutum almayı önemsiyorsak, seçim güvenliği meselesini de bütün toplumsal muhalefetin, bütün muhalefet odaklarının önemsemesi gerekiyor.
Hı hı.
Mesele sadece sandıkta oyların sayılmasıyla oluşacak bir şey değil.
Değil. Hı hı.
Seçimlere e, eşit, adil gitmenin e, mücadelesini de bugünden örmek lazım.
Başlatmak lazım. Başkanım çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Çok sağ. Siz de sağ olun.
Ee, benim programda zaman zaman gündeme getireceğiz.
Tamam.
Birlikte olacağız. Koşullarda uygun olduğu süre içerisinde beklerim.
Tamam.
Tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sevgili seyirciler, evet, gündem sıcak. Her gün yeni bir olayla karşılaşıyoruz. Bugün e, en azından altmış sekizlerden beri bir mücadele geleneğini getiren Sol Parti'nin görüşlerini İzmir İl Başkanı Kadir Bülbül'den öğrenmeye çalıştık. İleriki dönemlerde yine birlikte olacağız. Bugünlük Yaşam ve Spor programından bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek üzere.